Selamun Aleyküm Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün altı Haziran iki bin yirmi üç. on dört Mayıs seçimlerinden sonra uzatmaya giden ikinci turlarda yirmi sekiz Mayıs'taki neticelerle elhamdülillah kazandınız. Kazandınız fakat dört sene önce söylediğimiz gibi oylarınızda bir düşüş var. dört sene önce yaptığımız videolarda, iki bin on dokuzdaki videolarda yani yüzde kırk civarı bir oyumuz var. Fakat bunun keyfiyeti, kalitesinin düşük olduğunu, vatandaşların çok memnun olmayarak da olsa AK Parti'ye teveccüh ettiğini söylemiştik. Son seçimler öncesinde Kemalizmin son temsilcisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin aşikarane bir şekilde H D P'yi desteklemesi, Türkiye'yi eyaletlere böleceğini ilan etmesi dahilinde, vatandaşların bunu görmesi dahilinde bile reylerinizi arttıramadığınız gibi düştü. Hem de nasıl düştü? Siz Allah'ın izniyle Ayasofya'yı açtığınız için Allah-u Teala Hazretleri size petrol buldurdu, doğalgaz buldurdu. Siz bu doğalgazları vatandaşın bedava yararlanması için mutfaklarında belli bir metreküp verdiniz. İşte yerli araba, milli arabayı çıkardınız. Yerli savunma sanayindeki e, atılımlarla işte dışa bağımlılığınızı azalttığınız halde, bu kadar seçim öncesi bombaları patlattığınız halde, bu kadar vatandaşa iyilik yaptınız. E Y T'yi çıkardınız. üç yüz altmış ek gösterge yaptınız. En düşük emekli emekli maaşını yedi bin beş yüz liraya yükselttiniz. Yani devletin kasasından bu kadar çok icraatlar yaptığınız halde bir önceki seçimde yüzde kırk iki bulmuş, buçuk almış AK Parti yüzde otuz beş elli sekize düşmüş. yedi puanlık bir düşüş var. Siz e, Cumhurbaşkanlığı olarak seviliyorsunuz. yüzde kırk dokuz buçuk aldınız. Fakat AK Parti'de bir düşüş var. Biz bunu dört sene önce söyledik. iki sene önceki videoda da söyledik. Keyfiyet düşük. Bunun çeşitli sebepleri var. Sayın Cumhurbaşkanım size göstermiyorlar. Bizim söylediğimiz bir şey var. Yanınızda cahil kimseler var. Naehil, iş bilmeyen, işgüzar, yerini korumak isteyen insanlar var. Bunların e, bir takım açıklamaları var. Mesela siz en son İzmir seçiminde İzmir e, İzmir'de toplan, topladığınız bir mitingde bayağı bir kalabalık oldu. Siz dediniz ki herhalde biz bu sefer İzmir'i aldık dediniz. Fakat gördük ki yüzde altmış altıya otuz üç bir çok büyük bir oy farkıyla kaybettik. Ee, biz Ankara'dayız. Mansur Yavaş'ın hiçbir şey yapmadığını, belediyenin hiç çalışmadığını, belediyeleri soyduğunu biliyoruz. İstanbul'da hakeza İmamoğlu'nun belediyeyi boşalttığını, milyar liralar borçlara getirdiğini, kar eden belediyenin zararlara uğratıldığını, umumi olarak C H P belediyelerinin geldikleri belediyeleri soyduklarını, işte heykel açılışlarla, konserlerle vesaireyle devleti zarar uğrattığını bildikleri halde bu oylar, bakın Ankara'da e, yarım puan bir fark var. sıfır virgül elli puan. İstanbul'da iki nokta altmış.
Yani düşünün, İmamoğlu'nun ne kadar boş bir insan olduğunu, yalancı olduğunu, icraatları yapmadığını, mani olduğunu gördükleri halde İstanbul'da AK Parti düşüşte. İttifak olarak düşüşte bir de. Sadece AK Parti değil yani M H P'yi yanına aldığı, B B P'yi aldığı halde düşüşte. Siz bu kadar icraat yapma, yaptığınız halde yüzde yetmiş seksenleri zorlamamız gerektiği halde biz yüzde elli biri zorlamaya çalışıyoruz. İstanbul kayıpta. Bu kadar kötü icraatlara rağmen, bu kadar kötü insanlar olmasına rağmen Ankara, İzmir kayıpta. Dediğimiz gibi yani biz bu videoları sadece size özel çekiyoruz. Neden? Yanınızdakilerin yetersiz olduğunu, sizi doğru doğru değerlendirmelere götürmedi, boş işleri size proje olarak getirdiklerini söylüyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifi var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah-u Teala Hazretleri bir kavme hayır murad ettiği zaman o kavmin yöneticisine hayırlı müsteşarlar verir. Biz de diyoruz ki yanınızdaki adamlar boş. C H P'nin bu hainliklerini, H D P'nin hainliklerini reyleri yükseltecek şekilde icraatlara dökemiyorlar. Döken insanları da bir iş yapabilecek insanları da sizin karşınıza çıkartmıyorlar. Şimdi C H P'nin C H P'nin bu kadar hainliklerine rağmen bizimkilerin bir şey yapamadığına, AK Parti'nin içerisinin boş olduğuna dair bir takım deliller var dedik. Tekrar söylüyoruz. Dışarıdan gelme Savcı Sayan diye bir C H P'li adam var. Bu Ülke T V'de falan çeşitli programlara çıkıyordu. Ağzı iş yapan, çalışan bir insan. Gitti AK Parti'den, Ağrı'dan belediye başkanı oldu. Çalıştı, oldu. Bundan önceki Doğu'da, Güneydoğu'da çalışanlar, devletin bu kadar imkanlarını, AK Parti'nin imkanlarını kullananlar ne yapıyordu? Sayın Cumhurbaşkanım, içerisi boş. Size dediğimiz gibi reylerinizi arttıracak, vatandaşı geliştirecek bir takım projeleri yapmıyorlar. Şimdi yöneticilik olarak e, temel bir mantık vardır. Yapacağınız şey, yaptığınız şeyleri yıkmadan yeni bir şey ilave etmektir. K D V üretmek yani bunun adı. Sizin yanınızdakiler yandakileri de yıkıyorlar. Bakın dört sene önce çektiğimiz videoda pazarda biberin kilosunun on iki lira yirmi beş lira olduğu, patateslerin beş lira falan olduğunu, enfüsi rakamlar olduğunu söyledik. Bunları da tanzim satış noktalarıyla bitirebileceklerini sandılar. Size proje getirdiler. Ee, elhamdülillah kayıtlı. Biz dedik ki tanzim satış noktalarıyla bu olmaz, yapamazsınız. Fiyatlar dört senedir yükseliyor. Vatandaş zararda. İşte son fiyatları düşüremediğiniz için birkaç senedir Tarım Kredi Kooperatif marketlerini kurdunuz. Şimdi sizi savunuyormuş gibi yapan A T V grubu, Ülke T V grubu, işte T G R T, T R T vesaireye bakıyoruz. Savunuyormuş gibi yapanlar ta işte kooperatif marketlerin önüne gidiyorlar. O vatandaş çok iyi, çok memnunmuş, işte fiyatları iyiymiş gibi değil Sayın Cumhurbaşkanım. Size yalan konuşuyorlar, sizi aldatıyorlar. Dediğimiz gibi size gerçeği göstermiyorlar. Eğer bu dedikleri doğru olsaydı fiyatlar düşerdi. Vatandaş rahat ederdi. Vatandaşın bir takım sıkıntıları var. Size bunları göstermiyorlar. Yani dediğimiz gibi yüzde kırkın keyfiyeti çok düşük. yüzde otuz beş aldık. Daha da geriye gitmemizi yani öngörüyoruz. Bu kadar şeye rağmen. Şimdi vatandaş e, kapı kapı dolaşmakla rey şey yapmıyor. Televizyonlardan görüyor ki yani bu C H P gelirse, H D P gelirse eyaletlere bölecek. Bugünkü rahatımızı bile arayacağız diye. Yani zorunluluktan dolayı, yani sizin çalışmanızdan dolayı bu şekilde değil. Sayın Cumhurbaşkanım, size yanınızdakiler e, saçma sapan şeyleri proje diye getiriyorlar. Fiyatlar düşüremediğiniz için bir takım yanlış hamleleri size yaptırıyorlar. Dedik E Y T'yi çıkartmayın yanlış diye. Neden yanlış? elli yaşında, elli beş yaşında yani hak etmemiş binlerce kişi memur şey emekli oldu. Sayın Cumhurbaşkanım bu, bu hatayı niye yaptırdılar diyoruz. Şimdi sizin haberiniz yok. İnternette tekrar yeniden cemiyetler kuruluyor. iki bin sonrası E Y T mağdurları diye yeni cemiyetler kuruluyor. Yani bir kısım insanlara E Y T'li yaptınız, devletin bütçesine bu kadar yük geldi, kastırdınız, bitmedi. Sizin yanınızdakiler yıkmaya devam ediyor. iki bin sonrası E Y T mağdurları, onları da yapacaksınız. üç yüz altmış ek gösterge yanlışlığını biz söyledik ama sebeplerini açıklamamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi sizin yanınızda gerçekten dertli iki üç kişi olsa bu işi bitireceksiniz. Fakat biz sesimizi ulaştıramıyoruz. Ee, size inanın, tarihi vakalar olarak söyleyeyim. Selçuk Bayraktar'ı ailecek tanımasanız yani size onu göstermezlerdi. Bunlar tarihi vaka Sayın Cumhurbaşkanım. Fiyatların düşmeyeceğini, düşürmeyeceklerini, sürekli yükseleceğini, sizi de bu şekilde yıpratarak durdurulamaz bir noktaya doğru size götürdüklerini söyledik. Bunu tarihi bilgilerle söyledik. Şimdi <clears throat> bir takım olayları önceden söyleyebilmek böyle şey değil. Hani keramet gösteriyormuşuz gibi değil. Tarihi vakalar var. Yalnız da tarihi bilen insanlar yok Sayın Cumhurbaşkanım. Sizi uyaracak insanlar yok. Sayın Cumhurbaşkanım, e, televizyon kanallarından bazıları size yakınlığı sayesinde devlete yardım ettiğini düşünüyor. Bunlar A T V grubu var, Ülke T V grubu var, işte T G R T var vesaire. Şimdi bunların biz sizi savunuyormuş gibi yaptıklarını söylüyor. Savunmuyorlar. Şimdi neden diyeceksiniz? Ee, bunlardan bir iki örnek vererek size söyleyeyim. Şimdi son seçimlerde diyorlar ki işte C H P'de bir değişim olacak. Bekleniyor. Yani herhalde İmamoğlu alacak gibi bir şeyler gözüküyor. Farklı oyunlar da olabilir de. Ee, C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu'nu başarısız gösteriyor. Ben de söyleyeyim, bunların hepsinin aksine Kemal Kılıçdaroğlu ve arkasındakiler başarılı. Neden? Sizi gerilettiler Sayın Cumhurbaşkanım. İşin aslı o. Vatandaş da bozuluyor. Sizin haberiniz yok. Bu kanallar bunları göstermiyor. Şimdi C H P'yi bilmiyorlar. C H P'yi tanımıyorlar. C H P'de çeşitli ayak oyunları olsa İmamoğlu değil de çok daha yetersiz, çapsız biri gelse. Zaten Kılıçdaroğlu gaflarıyla meşhur. Yani konuşmayı bile bilmeyen biri olduğu halde C H P ve C H P'nin arkasına gider. E, mutlak bir itaat sebebiyle Başa kim gelirse gelsin o partide hiçbir ayrılık olmayacak şekilde orada kendilerine itaat ettirirler. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na kırk kat daha kötü biri olsa ona itaat ederler. Çünkü orada çok farklı bağlantılar var. Çok farklı yerlerden yönetiliyor. Dediğim gibi sizi çok farklı yönlendiriyorlar. Bu altılı masada e, Meral Akşener bir ara masadan kalkmıştı. E, ben sizi de dinlemiştim. Ben o masanın dağılacağını size söylemiştim dediniz. Ben de o günlerde şöyle söyleyeyim. Videosu yok ama ben o masanın dağılmayacağını, bunun bir oyun olduğunu söylemiştim. Neden diyeceksiniz? Bunları bir araya getiren şey aslında kendi iradeleri değil ki. Masadan kalkmak da bir oyundu. Fakat izleyin bir A T V'yi, orayı burayı bir izleyin. Bütün yorumcuları, işte ekran yüzü olmuş, televizyonda gazetelere çıkmış insanlara bir bakın. Şey, masa dağıldı, birlik bozuldu, bilmem ne yaptı. Ya onların birlikleri bozulmaz. Sizi bunlar, bu fikir fikri olmayan insanlar yönlendiriyorlar Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi biz neden bu videoları yapıyoruz? Neden sadece size özel bir şekilde başlıyoruz? Sa- Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım. Bu sadece size özel yapılmış videolar ya da AK Parti'deki dertli kimseleri ilgilendiriyor. Çünkü yalnız etrafınız çevrilmiş olduğuna inanıyoruz. Delilleri var. Boş insanlarla dolu. Projesi olan insanları yukarıya çıkartmıyorlar. Sizi bile bile uçuruma doğru götürüyorlar Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi ben şahsi olarak YouTube'da para kazanabileceğim işte ara, araba tanıtım videoları vesaire yapabilirim. Fakat bunların hepsi boş birer iş. Şimdi internetten bir takım insanlara örnek vereceğim. Siz dolu insanları görün diye doluymuş gibi olan insanları göstereceğiz. Mesela bunlardan internette alaka celbeden bir Abdullah Çiftçi diye bir şey, elli yaşlarında çeşitli teknoloji firmalarında çalışmış, kendisini yetiştirmiş birisi var. E, küreselcilerin bazı oyunlarını vesaire anlatıyor. Ben şimdi bunu dinliyorum. Time'de şey, Economist dergisinin kapağını falan yorumluyorlar. Bunlar artık moda oldu. Avamı nasıl alakasını celbetmek için. Bu çıkıyor C N N Türkiye falan, işte küreselciler şöyle, küreselciler böyle falan diye anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Güzel güzel. Ya ben bunu videolarının altına yazdım. Dedim ki ya hocam sen saftirik misin? Küreselcilerin kanalı olan C N N Türk'te küreselcileri anlatıyorsun. Ya bunu yapman çok büyük saftirik olman lazım. Şimdi bu alaka celbeden kimselerden biri. Ondan sonra bu normal televizyon haberleri dışarısında ekstra olayları anlatan Beyaz T V'de Türker Akıncı diye biri var. Bunun çeşitli programları var. Beyaz T V'nin böyle şeyleri var. Şimdi burada bu Türker Akıncı işte çeşitli konuları değişik kimseleri falan getiriyor. Kitap yazmış insanları. Fakat getirdiği adamların hepsi boş olur mu ya?
Şimdi bunlardan getiriyor Murat Akan, Erkan Türk'ten diye biri var. Erkan Türk'ten Cumhurbaşkanlığına aday olmuş biri. Yani anlatacağımız insanlardan biri Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuş biri. Bu kadar mühim biri. Bunlar program yapıyorlar. Küreselciler şunu bunu anlatıyorlar. Şimdi buradaki çelişki noktasını anlatayım. Bunlar vatandaşı uyandırmaya, ayıktırmaya, bir, bir takım şeylerden haber, haberdar etmeye çalışıyorlar. Bunlar Erkan Türk'ten, Murat Akan ve e, Ramazan Kurtoğlu ayrı bir kanalda ayrı bir kanalda program yaptılar. Programın e, ana konusu şu: Türkiye'deki etki ajanları, iç ajanlar. Şimdi vatandaşı ayıktırmaya çalışan bu Erkan Türk'ten, Murat Akan, üçüncüler de Ramazan Kurtoğlu. Bunlar bilmiyor ki Ramazan Kurtoğlu bir numaralı etki ajanı. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretlerine hakaret eden, Kemalist'in teki. Yani İslami değerlerin hepsini alt ediyor. Fakat düşünün ki adam Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuş. Öbürü de ben vatandaşı ayıktıracağım diyor. Yanlarındaki üçüncü adamdan haberleri yok. Yani bu kadar ortalık karışık bir durumda. Bu kadar karışık. Daha karışıklık bitmiyor. Ben şimdi sayıyorum. Bunlar mühim bir insanmış gibi ortaya çıkanları söylüyorum. Beyaz T V'de gene bir kadın programı, bir kadın sunucu vardı. Onun karşısında Kaan Sarıaydın diye birisi çıktı. Top sakallı biri. İnanın hiçbir bilgisi yok. Anlatıyor anlatıyor fakat şimdi bu adamın hiçbir şey bilmediğini biz zaten biliyoruz da konuşmasından. Bu adamın bir sahtekarlığı ortaya çıktı. Belki hala bilmiyordur herkes. Kemalistlere beş altı sene önce iki bin beş yüz liradan Mustafa Kemal kitabı satan. Bir kitaba iki bin beş yüz lira verdirdi. Bu bir projeydi. Bunun altyapısı da var. Niye iki bin beş yüz liraydı? Ee, neden bu fiyata çıktı falan filan. Yani bunlar anlatılır. Bu Kaan Sarıaydın'ın bundan önce ekonomist yorumculuğu yapıyor. Borsada filan çalışmış. iki bin beş yüz liraya kitap satıyor millete. iki bin beş yüz liraya kitap satmış bir adam. Şimdi Beyaz T V ayıktı. Bu kadınla konu Sarıaydın'ı geri kovdular. Bunlar vatandaşın önüne çıkamış. Yani ulusal mecra diyebileceğimiz televizyon kanallarında böyle daha alt kuşakları saymıyorum. Ya etrafını çevrilmiş. Bunları ayıktıracak kimse yok. Vatandaşı yani kuzuyu kurdun eline vermiş durumdayız. Kimsenin bunu ayıktırdığı da yok Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi bakıyoruz. A T V orası burası işte sürekli yani çok komik duruma düşüyorlar. Ekonomi iyi, pazarda fiyatlar şöyle, tarım kredi kooperatifler ucuz değil Sayın Cumhurbaşkanım. Yalan konuşuyorlar. Vatandaşa bir inin. Vatan, gerçek vatandaşla bir konuşun, sıkıntıları bir dinleyin. Yani çok büyük toplumsal hadiseler bekliyoruz. Yani sokakta hapçıların, uyuşturucu hap kullananların sayısı artmış, boşananlar artmış, ekonomik kriz yüzünden. Bakın biz yanınızdakilere diyoruz ki kibar bir şekilde naehil, cahil vesaire. İnanın içimdekileri yüzde on böyle sıkıştırarak böyle söylüyorum. Vatandaş şu an tek başına bir evi geçindirebilecek, bir kişiyle bir evin geçinebileceği durumlar gitti.
Vatandaş ekonomik krizler yüzünden artık yani düğünlere gitmez oldu. Toplumsal olarak bir dönüşüm, değişim ama bu dönüşüm, değişim aşağı doğru, kötüye doğru, geriye doğru gidiş. Haberleri bir açın. Yani cinayet haberlerinden, aldatma haberlerinden, öldürme, hırsızlık, alacak verecek davasından geçilmiyor. Bakın dört sene önce dedik ki sekiz bin tane, yani ben aslında orada şikayet ettim. sekiz bin tane bekçi alımı yaptınız. Bunun yerine farklı bir şeyler yapılabilirdi diye. Sayın Cumhurbaşkanım sizi ayıktırmıyorlar. Siz tekrardan kırk bin sağlık çalışanı alıyorsunuz. Diyorum ki ya bunlar çok basit işlerle sağlıkta çok büyük işler yapılabilir. Devleti soyuyorlar. Soyuyorlar Sayın Cumhurbaşkanım. Bu size nasıl yansıyor biliyor musunuz? Allah'ın lütfuyla siz düşüşü yavaş hissediyorsunuz. kırk ikiden otuz beşe düştü. O otuz beş şöyle, siz bir sürü icraat yaptınız da bu şekilde. yirmi beşlerdeydi belki düştüydünüz. Siz düşünce ne olacak? C H P dedik gelince Merkez Bankası'nı boşaltacak. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diyorlar ya, yüz yirmi sekiz milyar doları çalacaklar. Tayyip çalmıştı biz dedik diyecekler. O kanallarında da bunu gösterecekler. Vatandaş on gün sonra bir şey söylemez. Tayyip hırsızmış der, söver bir de. Bunlar milleti, vatandaşı mimlediler Sayın Cumhurbaşkanım. Sadece sizin mitiniz çalışmıyor. Bunlar vatandaşın hepsini fişlemiş durumdalar. Çok büyük sıkıntılı günler bizi bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanım, eyaletlere böleceğiz diyorlar. Yani bizim yüzde seksen almamız gerekirken bakın ya birisi diyor ki ben faizleri bitirebilirim diyor. Ben kendim söylüyorum. BİMER'e CİMER'e yazdım. Siz her çıktığınız yerde faizler netice değil sebeptir diyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanım her gün haberlerde ben okuyorum. İşte faizleri tek haneli rakamlara düşüreceğiz, enflasyonu düşüreceğiz diye açıklama yapıyorsunuz. Durdurulamıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Sizi durdurulamayacak bir noktaya doğru sürüklüyorlar. Bu bilinçli bir yapı. Biz de diyoruz ki bunları basitçe halledebiliriz. Ya nasıl basitçe halledebilirsin bu kadar bakan bilmem ne. Sayın Cumhurbaşkanım ben üç tane bakanla görüştüm. Üçünü anlattım, üçü beni başından savdu. Ya kardeşim sen ne anlatıyorsun? Gel bir çayımızı iç diyen olmadı. En son size söyleyeyim. Yani bir iki video önce partinizde bazı kimseleri yerdim. Bazılarını da övdüm. Onlardan biri de Başbakanlığı yerine, yerine bıraktığınız halde size ihanet etmeyen Binali Yıldırım'dı. yirmi sekiz Mayıs'ta AK Parti Genel Merkez'deydim. Allah'ın tevafukuyla tuvaletlerin orada bir görüştüm. otuz saniye dedim ki Sayın Bakanım faizleri bitirecek projelerim var dedim. Sekreter adasından birine telefon numaramı aldı, aldırdı. Arayan soran yok. Sayın Cumhurbaşkanım böyle bir şeyi söyleyebilecek kaç kişi duydunuz? Bakanlar Kurulu'yla beş altı saat sürekli görüşmeler yapıyorsunuz, istişare yapıyorsunuz. Ya bir deli de diyor ki ben yapabilirim. Ya birisi de demiyor ki nasıl yapabilirsin? Gel bir fikrini alalım, çalalım bile demiyorlar. Yani o kadar kötü. Fikrini çalalım deseler sevineceğim. Çalacak birileri var yani. Onu bile demiyorlar. Yani etraf o kadar kötü. Bizim derdimiz şu. Biz size ulaşamıyoruz.
Gittikçe geriye gidiyoruz. Fakat ne için çalışıyoruz? Bizim itikadımız sağlam. Allah'a tevekkül ettik. Allah'a tevekkül ettik. Şimdi benim üstadım Kadir Mısıroğlu sizin etrafınızın boş olduğu gibi bir takım şeyleri videolarla anlattı. Sayın Cumhurbaşkanım dedi ki siz bu P K K'yı çözme durumunda Akil Adamlar Projesi kurdurdular size. İşte nedir? Hülya Koçyiğit'i, işte Kadir İnanır'ı, Orhan Gencebay'ı vesaireyi işte sanatçıları getirdiniz, işte çözüm süreci vesaire falan dediniz. Benim üstadım o zaman açıklama yaptı. Dedi ki bu sanatçı takımlarından, bu saydıklarınızdan akil adam olmaz. Akil adam olmaz. Bu projenin neticesi sıfırdır. Sayın Cumhurbaşkanı biz de diyoruz ki yanınızdaki adamlar sıfır, getirdikleri projeler sıfır. Sizi çok meşgul ediyorlar. Bir iki video önce söyledim. bir milyon yazılımcı dediler. Selçuk Bayraktar'ın İHA'sı SİHA'sı başarılı olunca yazılımın önemine çağırdılar. Ben yazılımın içinden gelen biriyim. Yani bir milyon yazılımcı şu demek. Şu an on sekiz on dokuz milyon eğitimde, orta öğretimde, işte tüm eğitimde eğitim gören çocuklar var. Bunlardan yani on sekizde bir kişi yazılımcı olarak. Yazılım ağır bir şey. Bunu size proje olarak getiriyorlar ama işin iç yüzünü bilenler gülüyor. Sayın Cumhurbaşkanı bir sorun. Ya bu projede kaç kişi yetiştirdik diye biz bir sorun. Bir sorun. bir milyon. Bakın gözünüzü boyuyorlar. bir milyon şunu yapacağız. bir milyon bunu yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanım gittikçe kurumlarımız eriyor. Siz fiyatları durduramadığınız için durdur, size durdurtmuyorlar. Sürekli asgari ücrete zam yaparak bunu şey yaptırıyorlar. Bakın bu öyle tehlikeli noktalara geldi ki KOBİ'ler bitme noktasına geldi. Artık e, artık öyle bir çağdayız ki bunu ekonomik olarak anlatmak gerekiyor. İşçi maliyetleri artık malzeme fiyatlarından da arttı. Artık bunlar birbirini tetikleyerek durdurulamayan bir yükselişe doğru gidiyor. Bunun çözümleri farklı. Ya çözebilirim diyen kimseler var. O da benim yani. O da benim ama ulaşan yok. Sayın Cumhurbaşkanım size yapabilirler. Biz şimdi neye güvenerek bunu yapıyoruz? Biz ulaşamıyoruz. Biz Allah'a tevekkül ettik. Ve e, Üstadımız Kadir Mısıroğlu'nun beyan buyurduğu bir müjde var. Buyuruyor ki Osmanlı'dan daha büyük bir devlet gelecek. Batı Roma İmparatorluğu fethedilecek. Onun için çalışın buyurdu. Biz de onun için çalışıyoruz. Size ulaşmaya çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım sizi seviyoruz. Ee, yani bazı şeyleri de artık söylemek istiyorum. Yani Büyük Türkiye Yüzyılı, Türkiye Yüzyılı falan diye bir proje attılar vatandaşı yapmak için. Tamam. Bazı şeyler yapıyoruz ama bu yanınızdaki kadrolarla Büyük Türkiye Yüzyılı olmaz. Eğer seçimde kaybetseniz bir anda gittiydi. Selçuk Bayraktar'ın dediği gibi işte bu İHA'da SİHA'da on bin parça var ama önüne bir tane takoz koyarsanız bir takozla işiniz bitmek üzere. Bunların hepsinin çözümleri var. Size yaptırmıyorlar, size göstermiyorlar. Büyük Türkiye Yüzyılı böyle olmaz. Yanınızdaki kadroyla olmaz. Sayın Cumhurbaşkanım, Neticeler aynı. Fiyatlar değişiyor, fiyatlar yükseliyor. İnsanların karakterleri bozuluyor, aile yapıları bozuluyor. Fakat AK Parti değişmiyor. AK Parti'nin o kadrosu, bozuk kadro var ya, bizim söylediğimiz o bozuk kadro, size ulaştırmayan, yerini korumak isteyen, naihil, cahil dediğimiz kimseler değişmiyor. Sebepleri değiştirmediğiniz zaman netice değişmiyor Sayın Cumhurbaşkanım. İşin kötü tarafını söyleyeyim. Büyük Türkiye yüzyılında. Biz felaket habercisi değilim. Ben olanı söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bir arabayı yokuşa koydunuz. Oldu, bir şey oldu. El freni çekmeyi de unuttunuz. Gittiniz, ilk birkaç metrede bu araba giderken önüne durursanız o güçle durdurabilirsiniz. Birkaç metrede. Ama bu araba hızını alır, altı yedi metre giderse onu kimse durduramaz. Kralını tanımaz. Ezer geçer. Sayın Cumhurbaşkanım, bunlar tehlike işaretleri. Biz çanları çaldırıyoruz. Biz kibarca naehil, cahil vesaire diyoruz. İnanın daha büyük şeyler var. Vatandaşa ettirdikleri yazık. Ben avamı nasıl suçlu bulmuyorum. Her zaman şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Kema tekünlü yualla aleyküm. Efendim, sizi hepimiz seviyoruz. Allah için yani yapacağımız çok işler var. Bize ulaşırsanız sevinirim. Benim adım Harun Alasun. Vatandaş sizi seviyor Sayın Cumhurbaşkanım.